Yapabilen canlılar besin üretirler. Bunun için karbondioksit ve su kullanıp besinin yanı sıra oksijen gazı açığa çıkarırlar. Aşağıdaki görselde bulunan hava sızdırmaz fanusta bir bitki ve bir fare bulunmaktadır. Fanus içindeki karbondioksit ve oksijen miktarının zamanla değişimi ise aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Fanus içindeki fare bir süre sonra fanustan çıkarılıyor. Buna göre bu durumdan sonra kaptaki karbondioksit ve oksijen miktarının zamanla değişimi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın, fare burada oksijenli solunum yapacak. Yani oksijeni kullanacak, karbondioksit açığa çıkaracak. Bitki de farenin tam tersi fotosentez yaparken ne yapacak arkadaşlar? Karbondioksiti alacak, oksijen açığa çıkaracak. Peki ortamdan fare çıkarılırsa, bakın fare çıkarılırsa bitki karbondioksiti kullanacağı için karbondioksit zamanla bitecek ve bitki oksijen açığa çıkaracak bu durumda karbondioksit bitene kadar ve oksijen miktarı da artacak. Buradan cevabımız A şıkkı olacaktır.